MEB YGS testlerinden üçüncüsünü çözelim. Birinci sorumuzda ABC verilmiş pozitif tam sayılar, A'nın C türünden değeri soruluyor bize. O zaman A eşittir birinciden 3B artı 1. B için 4C artı 2. Bize A'nın C türünden değeri soruluyor. B'yi yerine yazalım o zaman. A eşittir 3 kere B, 3B lazım. 3 kere 4 12C. 3 kere 2 6, 1 daha 7. Yani 12C artı 7 yapacak. O da E seçeneğinde var. Yan tarafa geçelim. Yukarıda verilen bölme işlemlerinde K'nın alabileceği en küçük değer soruluyor bize. K'nın alabilecek olduğu en küçük değer için M değerinde küçük olması lazım. M değeri küçük olunca L de küçük olacak. O zaman K da küçük olacak. L değerinin küçük olması için kalan 1 de burada. Kalan 1 olduğu için M'yi 2. Kalan 1 olduğu için M yerine 2 yazacağız. Çünkü kalan bölenden küçük olmak zorunda. L de o zaman 4 kere 2 8, 1 daha 9 olur. L'nin en küçük değeri 9. O zaman L yerine 9 yazarsak K değerimiz de buradan 9 kere 3 27, 2 daha 29 yapacak. Yani C seçeneğine ulaşacağız en küçük değer olarak. İkinci sorumuza bakalım. ABC birbirinden farklı pozitif tam sayılar. 3 tane şart vermiş. İfadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Ne zaman doğru olacak bunlar? Yukarıdaki bölme işleminde bölen ile bölüm yer değiştirdiğinde demiş. Bölen ile bölüm yer değiştirdiğinde kalan değişmiyormuş. O zaman A'yı bir de neye böleceğiz? C'ye böleceğiz. B kalacak. B, C bölen B bölüm 4 kalan. O zaman birinciden dolayı B mutlaka 4'ten büyük olacak. İkinciden dolayı da C 4'ten büyük olacak. Yani B 4'ten büyük ve C de 4'ten büyük olacak. O zaman C 4'ten küçüktür demiş. Yanlış bu. B 4'ten büyük olacak. Doğru. A'nın en küçük değeri için o zaman B'ye de 5 vereceğiz. C'ye de 5 vereceğiz. Verelim.
Bir de değerlerin birbirinden farklı olduğunu söylemiş. A, B, C değerleri farklı değerlermiş. Farklı değerler olduğu için artık biz C'ye 5 alırsak B'yi ne almak zorundayız? 6 almak zorundayız. 5 çarpı 6 artı 4'ten 34 değerine en küçük değere ulaşacağız. Yani o zaman 2 ve 3 doğru olmuş olacak. Geçelim 5. sorumuza. A ve B sıfırdan farklı gerçek sayılarmış. 1 artı 1 bölü A çarpı 1 artı 1 bölü B'nin değeri nedir diye sormuş bize. Paydalar eşitleyelim buradan. A artı 1 bölü A gelecek. Çarpı B artı 1 bölü B gelecek. Birinci ifadeden A artı 1'i 6B olarak yazacağız. İkinci ifadeden de B'yi A eksi 1 ile 2 çarpıp 1 ekleyeceğiz. 2A eksi 2 artı 1'den eksi 1 geldi. Buradan da eksi 1'i sol tarafa atalım. B artı 1 yerine de 2A yazacağız. Şimdi artı 1 yerine 6B yazdık. 6B bölü A çarpı B artı 1 yerine de 2A yazdık. Bölü B. A, B'ler birbirini götürdü. 6 kere 2'den sonuç 12 çıkmış oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. A, B, C'de 4 basamaklı tek doğal sayıymış. Tek doğal sayısının 22 ile bölümünden kalan x, y 2 basamaklı doğal sayısıdır. Buna göre x, y kaç basamaklı değer alabilir? X, y 2 basamaklıymış. X, y 2 basamaklı olduğu için 22'ye bölündüğü için yani 22'ye bölünce 22'den küçük olacak. 21 olur. Sonra 20 olur. 22'ye bölündüğü için 22 çift bir sayı. Sayıda A, B, C'de ise neymiş? 4 basamaklı tek sayıymış. Bölüm ne olursa olsun çift artı tek. Sonunda tek gelmesi lazım. Kalanın tek olması lazım. 21, diğeri 19 olacak. 17, 15, 13 ve 11 olabilir. Tek sayılar 2, 4, 6 tane tek sayımız var.
Altıncı sorumuza bakalım. AB 2 tane BA artı B eşitmiş. O zaman AB sayısı 10A artı B. BA sayısı 10B artı A. 10B 2 ile çarparsak 20B artı A 2A. Bir de artı B'miz var kalan. Şimdi A'lar bir tarafa, B'leri bir tarafa alalım. 10A'dan 2A çıkarsa 8A. B'ler gitti. Sağ tarafta da 20B kaldı. Buradan A ve B arasındaki bağıntıyı bulalım. A bölü B 20 bölü 8'den 4'e bölersek 5 bölü 4 çıkacak. A yerine 5, B yerine 4 yazalım. Sonucu bulalım. A yerine 5 yazdık. B yerine 4 yazdık. 4, 5, 9, 10. B yerine 4 yazdık. 4, 5 bölü 2. Şurayı düzeltelim. 20'yi 4'e böldük 5. 8'i 4'e böldük 2. Düzeltelim burayı. 2 olacak burası. B yerine 2 yazacağız. 5, 2 daha A yerine 5, B yerine 2, 5, 2 daha 7, 1 daha 9 yapıyor. 5, 2 daha 7, 1 daha 8 yapacak. Düzeltelim. B yerine de 2 yazacağız. 8 bölü 2'den 8 bölü 2 yani 8 bölü 2'den eşittir 4 olacak. 7. sorumuza bakalım. Her biri 15 basamaklı 2, 2, 4, 4, 8, 8 sayıları var. ABC toplamının 9 ile bölümünden kalanı soruluyor. O zaman ABC'leri bir toplayalım. 2, 2, 2'ler ortak. Burada 1 kaldı. Burada 4, 4 olması için 2'ye ihtiyaç var. 8, 8 olması için de 4'e ihtiyaç var. Buradan da sayımız ne olur? 2, 2, 2 çarpı bu bir sayı 4, 6, 7. Şimdi 2, 2'den kaç tane varmış? 15 basamaklıymış. Rakamlarını toplayalım. 9 ile bölünme kuralı. 15 çarpı 2. Sonra diğeri neydi? Diğeri de 7 var. Önce bunu bir halledelim. Sonra 7 ile çarpacağız bunu.
15 kere 2 30. 30 çarpı 7. Şimdi bunun mod 9'a göre değerini bulalım. Mod 9'a göre. 30'u 9'a bölersek 3. 3 çarpı 7'den 21. 21'in de mod 9'a göre değeri 18, 3 kalacak. 10. sorumuza bakalım. Rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı A4 1B sayısının diyor. A4 1B sayısının 5 ile bölümden kalan 1. 5 ile bölümden kalan 1 ise sayımız ya A4 1 1 olur. Rakamları birbirinden farklı olduğu için bu olamayacak. Diğeri ise A4 1 6 olur. Bu olur. Bu sayının 3 ile tam bölünebilmesi için A'nın alabileceği değerler. O zaman toplayalım rakamlarını. 4, 1 daha 5, 6 daha 11. 11 artı A 3'ün katı olacak. O zaman A yerine 1, 1 yazabilir miyiz? 1 yukarıda kullanıldığı için yazamayız. 4 yazabiliriz. 4 de yazamıyoruz. Yukarıda kullanılmış. 7'yi yazabiliyoruz sadece. O zaman alabilecek olduğu tek bir değer var. 7. 8'e bakalım. 9 üzeri 21, 9 üzeri 22, 9 üzeri 101 sayısının diyor toplamının 5 ile bölümünden kalan nedir? 9, 10 olsa 5'in katından 1 eksik. 9, 5'in katından 1 eksik. Artık eksi 1 diyeceğiz biz bunlara. Eksi 1 üzeri 21. Sonra eksi 1 üzeri 22. Sonra nokta nokta eksi 1 üzeri 101. Bakalım bir tek bir çift 0 olacak. En sonunda da tek var. Tek olduğu için de sonuç eksi 1 mod eksi 1 olacak. Eksi 1'in de mod 5'e göre 5 eklersek 5'ten 1 çıkarırsak 4 olacak değeri. 11. sorumuza bakalım. 6 basamaklı 3A 5 2 7B sayısının 11 ile tam bölünebilmesi için A'nın alabileceği en küçük değer nedir demiş. Şimdi 11 ile bölünebilme kuralı neydi? Sağdan sola doğru artı eksi artı eksi diye alıyorduk. O zaman B sonra eksi 7 sonra 2 sonra eksi 5 sonra A, sonra ise eksi 3. Bu 11'in katı olacak.
Buradan da B artı A, A artı B'miz geldi zaten. Eksi 7 artı 2 eksi 5 yaptı. Eksi 10, eksi 13 yaptı. 11'in katı olacak. 11'in katı olması için A artı B yerine 13 yazabiliriz. Bir de ne yazarız? 13'ten 13 çıkarsa 0, 0, 11'in katı. Başka bir değerde yazamıyoruz. Çünkü rakamların toplamı 9, 9, 18 oluyor. 11'de eklersek 24'e ulaşıyor. 24'ü veren iki tane rakam yok. O yüzden A artı B toplamı ne olacak? 13 olacak. Buna göre diyor A'nın alabilecek olduğu en küçük değer. O zaman B'ye en büyük değeri vereceğiz. B'ye 9, A'da 4 olacak. A artı B toplamını 13 bulduk. Fakat seçeneklerde A'nın en küçük değeri 4 çıkması lazım. O zaman seçenek E'yi değiştirelim. 4 yapalım. Çünkü 4, 9 ile 13 yapacak en küçük. O yüzden cevabımız E seçeneği olsun. A doğal sayısı 63'ten küçükmüş. O zaman birinci şartımız A küçüktür 63 diyeceğiz. A küçüktür 63 dedik. A doğal sayısı 63'ten küçükmüş. 92 sayısı A ile bölündüğünde kalan 4. O zaman 92'den 4 çıkarırsak 88'in A'ya tam olarak bölünmesi lazım. 88'i bölen sayıları bulacağız biz. O zaman 88'in çarpanlarını bulalım. 2'ye bölersek 44, 2'ye bölersek 22, 2'ye bölersek 11 çarpı 11. Bunlardan uygun olanları alacağız. 63'ten küçük olanlarını alacağız. O zaman kalan 4 olduğu için bir de 4'ten büyük olmalı. 4'ten büyük kim var? 4 alamam, o zaman kalan 0 olur. 4'ten büyük 8 alabilirim. 8 ya da 11 de alabilirim. 4'ten büyük 11, 22 var. 2 ile çarparsam 44 var. Artık diğerlerini alamıyoruz.
Kaç tane var? 2, 4 tane değerimiz var. 63'ten küçük olduğu için diğerlerini alma şansına sahip değiliz. Gamze rakamları kullanarak 4 taneli şifre oluşturmuş. Ortasında 2 tane 0 var. Yani 0, 0 var. Şifreye yazılan sayının kendisi ve tersten okunuşu 12 ile bölünebilen bir sayıymış. Kendisi ve tersten okunuşu 12 ile bölünebilmesi için 3 ve 4'e bölünmesi lazım. Hem 3'e bölünmesi lazım hem de 4'e bölünmesi lazım. O zaman başa ve sona neler gelebilir? Baştan ve sondan aynı değerler okunduğuna göre ne gelebilir? İkisinden birisi ya E seçeneği olur ya da C seçeneği olur. Diğerleri olmaz. Çünkü başta ve sonda aynı rakamları kullanmak zorunda. Bir de 12 ile tam bölünecek olduğu için C seçeneği de olamaz. Ne olabilir? E seçeneği olacak. Yani 6006 sayısı olacak. Hatalı oldu burada. Onu silelim çünkü kendisi ve tersten okunuşu 12'ye bölünüyormuş. Hatalı olduğu için sildik. Başta ortada 0 0 var. Şimdi A seçeneğine bakalım. 2 4 ya da 4 2 olduğunda şeye bölünecek mi? Seçeneklerden bakalım. A seçeneği için 2'ye 4 ya da 4'e 2. Rakamları toplamı 6. 12'ye bölünmesi için 3'e ve 4'e bölünmeli. 2004 sayısı son rakamı 4 olduğu için tersten de 4002. 4002 yalnız 4'e bölünmez. A seçeneği gitti. B'ye bakalım. 0 0 2 8 8 2. 2 8 8 2 yani 8 2 yazalım şuraya. Bu da 4'e bölünmez. Bu da gitti. D seçeneği olabilir. O zaman cevabımız D seçeneği. Çünkü 0 0 4 8 ve 8 0 0 4 12'ye bölünür.